Şimdi şunu söylüyorlar, muhtarlarımız söylüyor, ilimizin yöneticileri söylüyor. Ya yolu yaptın, Allah razı olsun, havaalanına 20 dakikada gideceğiz de bu Bilecik'in içerisine girdik mi oradan kolay çıkamıyoruz diyorlar. Değerli hemşerilerim, Bilecik çevre yolunun proje çalışmalarını da başlattık. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Onu da bu yolumuz biraz güç oldu biliyorum. Biraz uzun sürdü oldu ama yine yaparsa AK Parti yapar. Çevre yolunu da Allah'ın izniyle yine biz yapacağız. 2002 yılından bu yana Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ideoloji siyaseti değil, gerçekten hizmet siyaseti yaptık. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla hareket ettik ve etmeye de devam edeceğiz. Bu noktada 31 Mart seçimlerinde Bilecik Belediye Başkanlığı içinde AK Parti'mizden aday gösterdiğimiz Sayın Mustafa Yaman kardeşimizle birlikte Bilecik'te daha iyiye doğru inşallah beraberce gayret edeceğiz ve 1 Nisan sabahı itibarıyla Bilecik'e daha güzel hizmetler yapmaya başlayacağız. Canı gönülden inanıyorum ki sizlerin desteğiyle inşallah onu da Bilecik Belediye Başkanı olarak görevine başlatmış olacağız. Türkiye yüzyılına da bu vesileyle daha güzel hizmetler Bilecik'te de kazandırmış olacağız. Değerli hemşerilerim, uzun bir yoldu. Bugüne kadar sizleri biraz yorduk, Bileciklileri biraz yorduk. Onun için gerçekten hakkınızı helal edin. Ama yolumuzu da bitirdik. Nasıl, güzel oldu mu? Çok güzel bakalım. Güzel oldu, çok şükür. Bazen kamulaştırmadan engel oluyor. Bazen heyelandan engel oluyor. Bazen zeminden engel oluyor. Bazen bazı izinlerden engel oluyor vesaire. Ama çok şükür bugün bitirdik. Sabrınız için öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Sonra bu iş için bizle işbirliği yapan bütün belediyelerimize, kaymakamlıklarımıza, valiliğimize, bu işi el emeğiyle gerçekten gecesini gündüzüne katan işçi kardeşlerimle, müteahhit firmasından müşavir firmasına kadar, karayolcu kardeşlerime, Karayolları Genel Müdürlüğü'nde çalışan bütün kardeşlerime kadar herkesten Allah razı olsun. Bu Ramazan'ın mübarek gününde yağmurda başladı. Ben de konuşmamı bitiriyorum. Açılışımızın, yolumuzun hayırlara vesile olması temennisiyle sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Şimdiden bayramınız mübarek olsun değerli hemşerilerim.